Ben Emrah Çelik. Herkese iyi akşamlar. Bugün konumuz Kia Sportage. Gördüğünüz üzere bugün üç tane montajımız var.
Aha.
üç el olarak direkt enjeksiyonlu araçları çok seviyoruz. yüz otuz dört beygirlik üç, üç tane aracımız montajda. Bir tanesi montajdan çıktı, bir tanesi çıkmak üzere. Direkt enjeksiyonlularda biliyorsunuz daha önceki videolarımızda çok defa bahsettik. E, yoruma dayalı bir montaj şekli yok. Belirli bir montaj kılavuzu ve programla bu iş yürümekte. Kılavuza uyulmak zorunda. Araca göre kılavuz açılır ve o kılavuzun uyguladığı yerlere sistem uygulanır. O yüzden bu tür montajlarda hata yapmaya e, lüksümüz yok. E, hata yapılıyorsa ya montajı uyulmamıştır ya da doğru program yüklenmemiştir. Çok önemli bir konu. Teslim olan aracımızın yanına gidelim. Müşterimiz de baş, başında yakalamışken iki sohbet ederiz. Kia Sportage'ımız yüz otuz dört beygir doksan dokuz K V'lık. Bu aracımıza müşterimizin isteği doğrultusunda Atiker D I sistem bağladık. E, Atiker'in bu araçlarda çok başarılı olduğunu zaten daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Tam bir fiyat performans ürünü. E, bu araçlar direkt enjeksiyon olduğu için e, yoruma dayalı, tekrar söylüyorum, bir montaj şekli yok. Tamamen şema usulünde montaj yapılmakta bu arabalara ve doğru program yüklenmekte. Montajımızı yaptıktan sonra yol testleri ve ondan sonra müşterimize aracı teslim edeceğiz. Müşterimiz de sağ olsun Karabük'ten gelmiş. Karabük'ten de gelinir mi demiyoruz. Ee, üç ele gelinir. Müşterimizin de üç elle ilgili e, duygu ve düşüncelerini isterseniz alalım.
Evet, bu üçele gel, e, üçüncü arabam. Üçünde de çok memnun kaldım. İşçilik çok güzel. Gerek Murat Bey olsun, ilgi alakasına çok teşekkür ederim. Araba gördüğünüz gibi zaten çok sessiz çalışıyor. L P G diyecek kadar yani değil. Her şeyden memnunuz. Çok teşekkür ederim her şey için.
Güle güle kullanın inşallah.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Aracınız ne olursa olsun dönüşüm yaptıracağınız yerin e, uzman olmasında e, özen gösterin. Çünkü dönüşüm işi çok zor. E, başlı başına bir Ar-Ge'dir bu iş. Her zaman söylüyorum. Bir insanın bir dönüşüm istasyonunun sadece L P G'yi bilmesiyle yapılabilecek bir iş değil. Otomotivi, motoru, elektroniği ve elektriği de ayrı zamanda çok iyi derecede bilmeniz gerekiyor. Çünkü yaşayacağınız problemlerde e, direkt cevap odaklı, çözüm odaklı çalışabilmeniz için bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bizim işimiz otomotiv. Biz bu konuda çok hassasız. Herhangi bir olumsuz geri bildirimde çok kısa sürede aksiyon alabiliyoruz. Ki bu bizim e, uzun süreli tecrübemizden ve işi çok iyi bilmemizle alakalı bir konu. E, Türkiye'de çok profesyonel çalışan yerler var. Her zaman her şey fiyat değil. E, profesyonel çalışan firmaları tercih etmekte fayda var. Çünkü araç teknolojileri çok iyi, yapılan e, hatanın e, uzun vadede zararları çok büyük oluyor. Hem müşteri nezdinde hem sizin yaşayacağınız sorunlar. O yüzden e, profesyonel yerleri seçmekte fayda var.
Para bu konuda benim gözümde ikinci plana kalmalı. Çünkü artık araçlar çok pahalandı. Açacağı masraflar çok daha yüksek rakamlarda. O yüzden profesyonel yerler tercih edilmeli. Herkese iyi akşamlar.